Selam gençler, ne yaparsınız? Ben Vederinerbey, her hafta olduğu gibi bu hafta da farklı bir konuyla birlikteyiz. Kedilerimizin ve köpeklerimizin başındaki büyük bir bela. Çok sık, özellikle bu aylarda, yaz aylarında daha da fazla artıyor. Yani bahar ve yazda çok sık oluyor. Hemen gösteriyorum. Pisi pisi otu. Ve tabii ki her zamanki gibi kol mankenimiz de burada. Evet, kol mankenimiz. Sizi alalım. Tamam, sakin evladım. Tamam bir tane. Heyecanlanıyorsun kamera karşısında biliyorum ama çok önemli değil, tamam mı? Burada biz bizeyiz. Pisi pisi otunu daha yakından görmeniz için şöyle gösteriyorum. Şimdi hani küçükken böyle alırdık. Bunları koparır, birbirimizin kafasına atardık. Eskiden benim de saçlarım varken kafama filan takılırdı ama tabii şimdiki çocuklar bunları biliyor mu bilmiyorum. Hepsi çünkü bilgisayar, PlayStation'la oynuyor. Ama biz bunlarla büyüdük. Birbirimizin kafasına atardık. Bir de şöyle şöyle yürütmeye çalışırdık. Aslında böyle böyle yürümesinin, şimdi izin verirsen bir şey anlatacağım. Yeter misiniz? Ya bir şey anlatayım, sana da geleceğim bir saniye. Bu yukarı doğru böyle böyle yaptıkça yürümesinin bize de bir bağlantısı, bir zararı var. Şimdi bu pisi pisi otları genelde yabani olan, yani hiç bakım görmemiş bahçelerde, yol kenarlarında çok sık oluyor. Ve biz de kedi ve köpeklerimizi gezdirirken, tabii köpeklerimizi daha çok gezdirirken özellikle böyle çözüp koşmasına izin verdiğimiz zamanlarda bunlar böyle, şöyle göstereyim, bir parça veya şöyle bir bütün olarak genelde patilerinde, vücutlarının belirli yerlerinde oluyorlar, takılıyorlar. Bazen özellikle kapalı kulaklarda hiç göremiyoruz. Kulağının içine de girebiliyor. Şimdi sırayla başlayalım. Bu pisi pisi otu ne olur, nasıl gider, nasıl bir zarar verir? Ver tamam ha, ver patini ver. Ver patinden anlatalım. Şimdi eve geldiğimizde dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu pisi pisi otları genelde böyle parmak aralarında kalır. Çünkü üzerine basıp özellikle eşelediğinden dolayı onları pati aralarında tutabilirler. Bu da pati arasında kalabilir. Dolayısıyla eve geldiğimizde pati aralarını elimizle mutlaka kontrol ediyoruz. Herhangi bir pisi pisi otu veya başka bir yabancı cisim var mı diye. Peki farz edelim çok küçük ve siz onu fark edene kadar girdi, yani battı. O zaman nasıl bir tepki verir köpekleriniz? Genelde ya patisini yalamaya başlar ya patiyi basmamaya, havada tutmaya çalışır ki genelde hasta sahiplerim şey diye geliyor. Dün çıkardık, kırlarda koşturduk, işte ayağını mı burktu acaba falan diye geliyor. Aslında geldiği gibi ilk kontrol ettiğimiz, tabii ki bacağını kontrol ediyoruz ama bu mevsimlerde patilerinin arasını.
Ve özellikle orayı yalıyor. Şu pati aralarını yalıyorlar. Ve burada dikkatimizi çeken bir nokta oluyor. Şimdi bunun bu ucu, şu kısmı tutamıyorum ki kıpır kıpır. Şu ucu çok sivri olduğundan dolayı buradan böyle dik bir şekilde pati içine giriyor. Ve biraz önce gösterdim ya. Şöyle şöyle yaptım. Bakın şöyle görün. Şöyle şöyle yaptıkça bu ilerliyor. Köpeğiniz de patisini hareket ettirdikçe bu derinin altından yukarıya doğru tek yönlü ilerliyor. Yani buradan giren bir pati ucundan giren bir ot buralarda daha yukarılarda olabilir. Genelde kavis olan yerlerde takılıp kalıyor ama şu patinin ilk bölümünde bizim metakarpal dediğimiz, yani bizim el bileği gibi düşünün. El bileğine kadar olan yerde genelde takılıp kalırlar ama yani yukarılardan çıkan bana en azından hiç denk gelmedi. Peki nasıl bir şey oluyor? Açıyoruz patiyi, biz oradaki deliği görüyoruz. Diyorum ki işte yüksekten düştü mü, şu oldu mu, bu oldu mu filan falan, normal kontrollerini yapıyoruz. Evet, bu burkulma kırılma değil. Üstüne üstlük, Şivacım bir saniye bir tane. Üstüne üstlük orada da bir delik var. Hafta sonu da işte yaylalara, kırlara, bayırlara gitmişler. Ondan dolayı pisi pisi otundan şüpheleniyoruz. Ve biz pisi pisi otunda operasyon yapıyoruz. İşte sakinleştiricimizi, anestezimizi yapıp dostumuzu uyutuyoruz ve pati arasını önce tıraşlayıp sonra patiden girme şeklini tahmin ederek, yani şöyle şurada bir delik var, büyük ihtimalle şu hizadadır diye düşünerek, tamam babacığım, şu hizadadır diye düşünerek buradan hafif minik minik ensizyonlarla, bu tabi buradan böyle giderken aynı zamanda kendine kanal yapa yapa gidiyor. O kanalı takip ederek pisi pisi otunu buluyoruz ve onu oradan çıkartıyoruz. Sonra açtığımız gibi tekrar dikerek kapatıyoruz, bandajlıyoruz. 2 hafta işte başına yakalık falan falan. Bu şekilde olabiliyor. Bunun harici ne oluyor? Birçok hastamın üzerinden tıraş yaparken çıkardım. Tabi bunlar bu kadar büyük bir biçimde kaldığı zaman vücudunda görülebiliyor. Ama bakın şöyle en küçüğüne kadar ayırayım. Ve bu büyük bir pisi pisi otu, öyle düşünün. Yani şöyle bir ot, minnacık bir ot köpeğin üzerinde göremeyebilirsiniz. O yüzden özellikle tekrar tekrar söylüyorum, bu mevsimde böyle dışarıya çıkıp tekrar geldiğinizde mutlaka pati aralarını, vücudu kontrol ediyoruz. Bir de çok sık özellikle bir hastam var, düzenli olarak her sene, yani 6 yaşında falan 5 senedir biz kulağından pisi pisi otu çıkartıyoruz. O da nasıl? İşte yine bu karlara, kırlara, karlara nereden çıktı? Kırlara, dağlara, bayırlara gittikleri zaman yere yatıp yuvarlanıyorlar ya. Orada bu pisi pisi otunu, böyle de sapı var bu pisi pisi otunun, buradan kırıyor ve kulağına giriyor. Biraz önce anlattığım gibi ileriye doğru yürüdüğünden dolayı bu kulak kepçesinden içeriye giriyor ve olabildiğince derine gidiyor. Peki biz ne yapıyoruz bunun için?
Otoskopumuz var. Kulak normal bildiğimiz otoskop, yani insan sağlığında da kullanılan aynı otoskoptan. Bununla kulak yolunu inceliyoruz. Burada da şikayet şöyle geliyor. Sürekli patisi kulağında, kulağını yere sürtüyor. İşte geçen gün de yıkamıştık, acaba su mu kaçırdık, enfeksiyon mu oldu falan diye bu şikayetle geliyorlar ama zaten her halükarda otoskopla kulağını inceliyoruz. Dikkatli baktığımızda da bu pisi pisi otunu görüyoruz ve alması inanın çok zor. Çünkü küçücük bir kulak yolu, köpek huzursuzlanıyor, duruma göre yine anestezi uygulamamız gerekiyor. Tabii bunun için özel cihazlar mutlaka vardır ama ben buradaki imkanlarla bu otoskopla beraber bugüne kadar çok şükür hiç kaçırdığım olmadı. Bütün pis pis otlarını aldım ve köpeğin de canı yandığı için dediğim gibi anesteziye almamız gerekiyor onu. Dediğim gibi kulaklarımızı dikkat ediyoruz. Of, bugün de ne sıcak ha. 30 derece Trabzon. Ölüyoruz, ölüyoruz. Klima çalışmasına rağmen şapır şapır terliyoruz. Nem de %80, ölüyoruz yani. Eve döndüğümüzde kedilerimizin, hani kediyi az gezdirdiğiniz için genelde köpeklerimizin pati aralarına, vücuduna ve özellikle kulak kepçesinin iç tarafına mutlaka dikkat edin. Bu işin şakası yok. Köpeğinizin ciddi manada canı yanacaktır. Siz üzüleceksiniz. Hekiminiz her geçen gün daha ileriye ilerlemiş bir pisi pisi otuyla uğraşacağı için o da yorulacaktır. Bugün kısa bir video hazırladım size. Şiva, deminden beri el sallıyorsun. Hadi bakalım, seni biraz daha kaldıralım. Seyircilerimize el sallayalım. Ver patiyi ver. Bye bye. Görüşürüz. Vederinerbey'le kalın.